Ve şimdi de enerji piyasalarındaki son görünüme ilişkin sevgili MontelForeks muhabiri Ufuk Olgun'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi biz dün gelen bir haberle Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana Brent petrolde en yüksek seviyeyi gördük. doksan doların üzerine geldik. Suudi Arabistan ve Rusya'dan geldi bu haber. Arz kısıntılarının aralığa kadar süreceğine dair ki Suudi Arabistan'da bir milyon varilden bahsediyoruz. Rusya tarafında da üç yüz bin varilden. Şimdi e, bu her, sürpriz oldu herhalde değil mi? Birincisi bunu soracağım. Sürpriz bir gelişmeydi herhalde ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonu düşürmeye çalışırken Amerika Birleşik Devletleri başta Fed olmak üzere ki onlar kendi rezervlerinden kullanıyorlar. Herhalde bir denge arayışı oldu e, Suudi Arabistan ve Rusya tarafında, ne dersiniz?
Ee, şöyle başlayalım. Öncelikle Rusya'nın ve Suudi Arabistan'ın OPEC artı üyesi olduklarını söyleyelim. Ee, OPEC grubunun Rusya ve müttefikleriyle birlikte oluşturmuş olduğu yeni bir petrol karteli. Bunların tabii ki gönüllü kesintilerle e, küresel petrol piyasasında arz sıkılığı yaratma e, çalışmaları var. E, fiyatları bir şekilde yüksek tutabilmek için. Ama bunun ötesinde bir de <clears throat> yine küresel petrol üretimiyle alakalı, arz tarafıyla alakalı önemli bir gösterge veriden bahsetmek istiyorum. Son on sekiz haftada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sondaj kule sayısı on yedi hafta boyunca düştü. Bir önceki yıla göre yüz yirmi dokuz adet gerilemiş olduğunu görüyoruz sondaj kule sayılarının. Yani sadece Rusya ve OPEC artının de facto lideri diyebileceğimiz Suudi Arabistan'ın gönüllü kesintileriyle alakalı bir durum değil bu. Aynı zamanda küresel üretimde de bir gerileme görüyoruz. Bu kesinlikle Aralık ayına kadar uzatılacak ve ardından küresel piyasalarda petrolün doksan doların da üzerine çıkabileceğini göreceğimiz anlamına geliyor açıkçası. Zaten daha önce de Morgan Stanley gibi kuruluşlar petrol fiyatlarıyla ilgili öngörülerini yukarı yönlü revize etmişlerdi. Brent petrolün en son doksan doların üzerine çıkması açıkçası sürpriz olmadı diyebilirim. Piyasa bir süredir bekliyor bu durumu. Çünkü dediğim gibi hem sondaj kule sayılarında büyük gerilemeler var Amerika Birleşik Devletleri için ve Amerika kıtası için konuşuyorum bu durumu. Hem bir taraftan de facto lideri Suudi Arabistan'ın bir milyon varil günlük kesintisi var. Bir taraftan Rusya'nın tabii ki kesintisi var. Ve bir taraftan da Çin'in toparlanması yavaşlamış durumda. En son hizmet verileri, P M I hizmet verileri içinde Temmuz ayında elli dört nokta bir iken Ağustos ayında elli bir nokta sekize geriledi. Bu da bizim pandemi sonrası Çin'in toparlanmasıyla ilgili düşündüğümüz ivmenin daha yavaş olduğunu gösterdi. Dolayısıyla piyasa katılımcıları için bir sürpriz olduğunu söyleyemeyeceğim.
Evet. Peki evet. Şimdi bugün bir haber daha vardı. Rusya'nın Kamu Bankası e, W E B'ten gelen e, Rusya'nın Avrupa'ya doğal gaz ihracatında keskin düşüş bekleniyor şeklinde bir haber bu. E, bu yıl geçen yılın üçte biri ve iki bin yirmi bir yılının altıda biri seviyesine gerileyerek yirmi bir milyar metreküplük bir doğalgaz ihracatı öngörüyoruz şeklinde haberi var. Dediğimiz gibi Rusya Kamu Bankası'ndan yapılan açıklama bu. Avrupa'ya yönelik iki bin yirmi üç yılında da toplam gaz ihracatının iki bin yirmi iki yılındaki yüz otuz bir milyar metreküpten yüz milyar metreküpe gerileyeceğini de tahmin etmiş. Şimdi bu ne anlama gelir piyasalar açısından? Ee, Rusya'nın e, bu düşüş, yani Avrupa'ya ihracatı düşürmesini e, nasıl değerlendirmeliyiz?
Aslında bizim e, görmüş olduğumuz Ukrayna Savaşı'ndaki jeopolitik kriz, daha doğrusu enerji jeopolitiği krizi tekrar devam edecek mi sorusuna yakın bir soru bu. E, ben bunun tekrar devam edebileceğini düşünmüyorum. Fiyatlarda volatilite her zaman olacaktır. Bu tür küçük e, kriz durumları e, traderların, e, ticaret yapan e, kesimin sevdiği durumlardır açıkçası. Biz de burada boru e, arzı dediğimiz, boru gazı arzı dediğimiz e, durumda bir düşüş olacağını öngörebiliriz. Rusya'nın Ukrayna üzerinden zaten gaz arzını inanılmaz bir seviyede düşürüp e, tarihi ortalamanın yüzde onuna çektiğini biliyoruz. iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz ayına oranla neredeyse yüzde seksen bir gerileme var. Bu yılın ilk sekiz ayında on altı milyar metreküplük bir gaz ihracatı gerçekleşti boru gazıyla. Ama Avrupa'nın e, depolama tesislerine bakmamız gerekir bu durumda. Kasım ayı itibariyle Avrupa Birliği'nin e, öngördüğü ve kural olarak koyduğu yüzde doksanlık doluluk oranına şimdiden ulaşmış bulunuyoruz. Avrupa depolama tesisleri yüzde doksan üç nokta üç dolulukta görünüyor şu an. E, Gas Infrastructure Europe verilerine göre, Avrupa gaz altyapısı verilerine göre. E, Bunun dışında küresel L N G piyasasını etkileyen başka bir durum da var. Avrupa'nın Asya ile rekabetini daha şiddetli hale getirebilecek bir durum bu açıkçası. Öncelikli olarak Japonya, Güney Kore, Tayvan ve Çin gibi ülkelere ihracat yapan Avustralya'daki L N G tesislerinde bir grev olması söz konusu. Bu L N G, küresel L N G arzının yüzde altısını temsil eder. Gorgon tesisiyle Wheatstone tesisi Chevron'un. Bunlar gerçek anlamda bir belirsizlik yaratmış durumda açıkçası. Ama yine söylediğim gibi bunlar traderların sevdiği durumlar. Çok yüksek bir volatilite bekleyemeyiz doğalgaz fiyatlarında. Grev sonuçlandıktan sonra ben T T F Ekim ayı kontratının, yani aylık vadeli kontratın otuz eurolar seviyesine tekrar ineceğini düşünüyorum megawatt saat başına. Bu şekilde açıklayabilirim durumu.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ufuk Olgun yayınımıza katıldığınız için, MontelForeks muhabiri ve size de iyi günler diliyoruz efendim.